Hoş geldiniz. Uzatmadan geçelim. Gel lan. Lan bu ne lan? Lan bu ne lan? Kibidis, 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 kibidis. Lan bana geliyor lan bu. Gelme lan. Ben bunun çözümünü biliyorum. Ben bunu görmüştüm internette. Lan sifonu çekmesen iyi de. Kibidis, kibidis, kibidis. W S S W S S W S W S S W S S W S S W S W S S W S S W S S W S. We will find you as in your it's in her, yes, in your passion, burger me, everybody ain't I. Süper kardeş. İyi. Burada benim adım Cesur Speakerman. Bir dakika. Large. Large. Skibidi tuvalet geliyor lan. Ya large skibidi tuvalet geldi. Skibidi we will find you. Karpuz adam da var tabi. We will find you at in your your beşim bigger. Süper karpuz adamım ben. Ben kaçıyorum. Kaç karpuz adam diyebilirsiniz bana. Dur, dur bir dakika. Dip şey gibi da yüz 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 yüz. Arkadaşlar ben de bunu falan nasıl yaptım sorarsanız video yapmayacağım. Neyse yani. Ama çocuk ne alaka? Neyse. İnşallah G-Man falan gelmez. Yani arkadaşlar daha kötüsü mü lan? Lan öldü. Yok oldu gitti, vazgeçti. Dur bir dakika ya. Skibidi Dur bir dakika. No, ekmiyor. Skibidi, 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 skibidi. İşte bizim bir numaralı titanlarımızdan birisi. Tanıtayım. Kendisi Assassin Titan. We will find you. Skibidi, skibidi. Hayır lan, düşüyor, patlayacak. Hayır, patlamayacak. Zaman dursun. Sen dur bir dakika arkadaşlar. Bak bu çok ben kaçıyorum. Şimdi ben dur bir dakika şunları şeyle bir hal edeyim. Dur. Ya sen nesin be ya? Vallahi. Kabudu, kabudu, kabudu. Ya. Şu an lazım olur, asit silahını al. Dur. Döndür şunu şuradan. Asit silah. İşte bana karışmayacaksın dostum be. Ama bu ölümsüz. Neyse. Ben o zombiyim vardı. O gitti. Sonra Allah. Bana gelmedi şükür. Ah, ne oldu lan buna? Ben geri gelirim kanka, sen merak etme. Adam gitti. Dur, başka insanlar şu an onu düzeltiyor. Dur belki aletler var. Şunu bırakacağım ben.
Yes. Grafiti yapacağız. Koleksiyon yapacağız. Böyle hiç bırakmaması için bant şey yapacağız. Bantlamayacağız da yani. Tamam. Şimdi buna lazer ekleyeceğiz. Hatta dur bir dakika, lazer olsun. Ateş ekleyecektim. Şu lazer olsun. Bu da lazer çok iyi. Top yes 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 yes. Hadi pum pum pum. Gözüne koyacağız bunu. Bu sefer şekilde hem gözükmeyecek. Grafite koleksiyon. Bu teknikle siz de yapabilirsiniz. Dur şöyle. Dur. Nerede o? Grafiti koleksiyon. Bunu da titan yapacağız. Ki sen çekil, şimdi lazer deniyoruz. Çalışıyor. Hadi bam bam. Şimdi şey speed şeylerden birisi geliyor şu an. Skibidis, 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 skib. Bunu ölümsüz yapmıştım. Tamam. Hadi bam bam. Neyse. Neyse. Şimdi bunu şey yapalım. Şey yapalım. Şimdi şunu bu şekil büyüteceğim. Abi. Şimdi başka bunu büyük daha iyi yapmak için bir şey daha lazım.
Tamam. Şimdi bunu her şey olsun diye şey yapacağım. Sevgiliyim. Yani her gün gelebilsin diye bunu şey yapıyorum. Her gün gelebilsin diye özel bir seçenek bu. İskelet. İskelet. İskelet ve S S V V Titan böyle kaydediyorum. Tamam. Tamam. Her gün artık gelebilecek. Tamam. Amin. Arkadaşlar. İnşallah parazit gelmez.